Evet, gördüğünüz gibi. Ee, burada da pazar olduğu için e, mağazaların birçoğu kapalı ama benim geldiğim köy olan Bremen'den daha hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Şu an Bremen'de olsaydık yapacak hiçbir şeyimiz olmayacaktı. Görüyorsunuz. Şu arkada gözüken bina, şu an çok net gözükmüyor ama camlı olan bina bizim içine gireceğimiz manufaktura binası. Burası da manufakturanın dışında kalan tesis.
Şurada da büyük manufaktura yazısı var. İstersen gidebiliriz.
Bakın. İlerliyoruz. Güzel bir yermiş aslında burası. Meydan mantalitesinde aslında. Çok da alışveriş merkezi gibi düşünmeyelim.
Aynen aynen.
Burası Lodz'un önemli meydanlarından biri.
Uçun uçun.
Łódź'un pardon. Lodz'da yazılıyor, Łódź diye okunuyor. O yüzden ben birazcık karıştırıyorum geldiğim günden beri. O şeyden, caddeden farkı ne Beste buranın? Yani ne tür bir şey farkı var?
Ya burası alışveriş mantığı yani. Hani bir şeye ihtiyacın varsa buraya geliyorsun.
Hı hı.
Her şeyi bulabiliyorsun. Tek mekan içinde gayet de güzel. Yani yemek yemek için de aynı şekilde.
Ama burada da restoranlar falan var.
Ama burası cadde değil hani. Burada bar yok, pub yok. Hani sadece daha böyle restoran ve alışveriş mantığı. Hani spor salonu, daha böyle yaşamsal aktiviteler.
Hmm, diye.
Piotrowska daha böyle eğlenelim, takılalım. Daha böyle gece burası kapanıyor.
He.
Saat onda kapanıyor yani burası.
Yani bir şey almak istediğinizde buraya mı geliyorsunuz?
Kesinlikle buraya geliyor.
O caddedeki herhangi mağazadan alışveriş yapmıyorsunuz.
Orada bir mağaza yok zaten caddede doğru dürüst yani.
He.
Aynen.
Okey. Okey o zaman. Yani böyleymiş. Burada yaşayanlar bu şekilde değerlendiriyor bu mekanları. Şöyle üç yüz altmış derece turumu yapıyorum. Hoşçakalın.